Zaten.
Ankara'ya gideceğim. Şaban Sevinç, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Kübra Hanım.
Şaban Bey, bu akşam sizden ve Nasuhi Güngör'den bir ricam var. Sanki Ankara'da değilmişsiniz de İstanbul stüdyomuzda sandalyeleriniz, koltuklarınız buradaymış gibi. Şöyle benim size söz vermeme de beklemeden katkınız olduğunda lütfen paylaşın ki böyle bir sohbet havasında geçsin. Nasıl olsa 4 kişiyiz bu akşam. Reklamımız da yok, güzelce konuşalım. Şaban Bey, şimdi ekonomi konusunda hem muhalefetin itirazları var hem de Cumhurbaşkanı'nın muhalefet abartıyor sözleri var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Dolarda da yeni bir rekor gördük maalesef. İktidar buradan toparlar mı? Sebep pandemi midir? İşte doğalgaz faturalarında TRT payının kesilmesi gibi konuları da konuşuyorduk geçen hafta. Siyasete nasıl yansıyacak bu ekonomi durumu?
Vallahi Kübra Hanım, şimdi aslında ben araya girecektim ama Faruk Aksoy ya önce bir merhaba diyeyim. Sonra da Faruk Aksoy'un anlattığı Merhaba Faruk Bey.
Merhabalar. Şaban Bey merhabalar.
Faruk Aksoy'un anlattığı pembe tabloya kaptırdım kendimi, gidiyordum. Yani işte güzel hayallere dalmıştım.
Ya pembe tablo, Allah'ım ya Rabbim.
Ne güzel ortalık diye.
Pembe tablo falan olur mu ya?
Şimdi Bülent Kaya'yı konuşturmadı. Bülent Kaya hani biraz durumu anlatacaktı ama Faruk Bey sağ olsun işte güzel şeyler de var diyerek hani gazetelerin işte hani bir zamanlar pembe gazete çıkıyor, pembe sayfalar çıkıyordu. Hatırlayın, bir Yeni Yüzyıl diye bir gazete vardı.
Hiç oralara girmeyin. O pembe sayfalar işine hiç girmeyin Şaban Bey.
Ekonomi sayfalarını pembeleştirmişti. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, madem ekonomi o kadar iyi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi muhalefet abartıyor. O zaman mesela versinler polis memurlarının 3600 ek gösterge
Kübra Hanım ben de arada
Bir dakika.
haklarını.
katılabiliyor muyum?
Birazdan.
Efendim
Biraz konuşsun, durun.
emeklilikte yaşa takılanların taleplerini karşılasın hükümet. Efendim asgari ücret mesela şimdi geçim açlık sınırı hem bakın hem de memur sen.
Ben oyum işte.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün toplantısında konuştuğu memur senin açıkladığı rakama göre açlık sınırı 3027 lira. Sayın Cumhurbaşkanı da bugün orada konuşma yaptı. Asgari ücret ne kadar? 2825. Şimdi Faruk Bey diyor ki kardeşim tamam da evde bir eve bir haneye sadece bir asgari ücret girmiyor ki. Diğer kardeşler de çalışıyor ya da baba emekli vesaire. Faruk Bey öyle aileler elbette olabilir ama burada hani öyle olmayan aileler de var. Bakın şimdi Ekim rakamlarına göre Ekim'de neredeydi o rakam? Şurada.
Birkaç bir şey de ben söyleyeyim mi?
6 milyon, bakın 5,5 milyon hane elektrik faturasını ödeyememiş. Ekim ayı itibariyle açıklanan rakamlar 5,5 milyon aile elektrik faturasını ödeyememiş.
Doğru. Doğru. Doğru.
Siz hangi yani Ekonomiden, hangi işte güzel ekonomiden söz ediyorsunuz?
Doğru. Şaban Bey, Şaban Bey, Şaban Bey, bakın Şaban Bey, Şaban Bey,
TÜİK'in bu ay başında açıkladığı,
Birazcık müsaade edelim.
efendim,
Şaban Bey, Şaban Bey.
Birazdan araya girmenize izin vereceğim Faruk Bey.
hayır, ama şöyle biraz derinleştireyim Faruk Bey.
Ama daha hiç konuşmaya başlamadı çünkü. Aha.
Ama benimle ilgili çok yanlış bir girizgah yapıyor.
Faruk Bey biraz derinleştirip konuşalım.
Allah aşkına Şaban Bey, ben burada, Bülent Bey burada, Ankara'da diyor, Kübra Hanım size diyor ki Ankara'da değil buradaymış gibi hissedin diyor.
Biraz derinleştir.
Fakat galiba benim anlattıklarım Ankara'ya gelene kadar herhalde bir takla atıyor, başka bir manaya geliyor. Ya ben açılışta konuşurken Türkiye'de ekonomi çok iyi gidiyor, muhalefet bunu abartıyor mu dedim. Benim bunu söylediğimi söylüyorsunuz. Ya böyle bir şey dedim mi ben? Ben size böyle bir şey söyledim mi ya?
Hayır, asgari ücret. Asgari ücret üzerinden dedin ya, Türkiye'de açlık, Faruk Bey, Türkiye'de açlık yok.
Asgari ücreti bir kere bir doğru yerine oturtalım dedim. Asgari ücretin bir sürü kalemleri var dedim.
Ya tamam, Türkiye'de açlık yok dediniz.
Türkiye'de açlık yok diyorsunuz ya.
Evet, bunun üzerinden konuşalım.
Açlık yok dedim. Açlık var mı Türkiye'de?
Ben onun üzerine konuşuyorum.
Aç mı burası?
Elbette var Faruk Bey.
Elbette diyor ya.
Bakın şimdi insanların sosyal dayanışmayla, bakın insanların sosyal dayanışmayla yakınlarının ve komşularının aç kalmaması için yaptıkları katkıları göz önüne alarak Türkiye'de açlık yok diyor diye hani bir sonuca varıyorsanız elbette ki hani böyle gözümüzün önünde gördüğümüz açlıklar yok. Ama böyle akraba dayanışmasıyla, işte komşu dayanışmasıyla aç kalmayan ama aç gibi kıt kanaat geçinmek zorunda kalan bir sürü aile var. Bakın ben size bir örnek vereyim. Bir tanıdığım özel sektörde şoförlük yapıyor. 2200 lira emekli maaşı var. 2200 lira emekli maaşı var. 2825 lira da asgari ücret üzerinden de bir özel sektör firmasında şoförlük yapıyor.
Tamam.
Evine 5000 lira giriyor. İki çocuğu var.
Tamam.
Bakın iki çocuğu var.
Tamam.
Bir de eşi var. Evde tek maaş. Faruk Bey evde tek maaş. Ankara'da Keçiören'de oturuyor. Kızı bu sene üniversite kazandı. Bursa'da üniversite okuyacak. Oğlu üniversiteyi bitirdi ama iş bulamadı, işsiz. Dolayısıyla bakın yemin ediyorum hiç abartmadan geçtiğimiz hafta kendisiyle karşılaştım.
Tabii.
Elektrik faturası daha önce işte 100 lira 110 lira geliyormuş. İşte son fatura 140 lira gelmiş elektrik faturası. O aradaki 30 lira ona o kadar koymuş ki Şaban Bey nasıl ödeyeceğim ben bunu diyor. Bakın böyle çok şeyler var.
Tabii.
İşte 4 kişilik bir aile 5000 lira, 5000 liralık geliri var.
Tabii ki. Tabii.
Bakın emekli olduğu halde çalışıyor. İki tane yetişkin çocuğu var ama birisi üniversitede okuyor. Onun işte giderleri var. Bir tane oğlu üniversiteyi bitirmiş ama çocuk iş bulamıyor. Ona her gün harçlık vermek zorunda ama veremiyor her gün harçlığını çocuğunun. Ve eşi de bakın diyor ki evde diyor ki biz diyor lambaları söndürerek oturuyoruz diyor, elektrik az yansın diye diyor.
Televizyonu bile diyor. Televizyonu bile diyor. İdareli açıyoruz diyor Faruk Bey. Televizyonu bile idareli açıyoruz diyor.
Şaban Bey, Şaban Bey, bütün bunların hepsini sizin gibi biz de yaşıyoruz.
Düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi bakın. Şimdi bakın.
Ben bunlara itiraz etmedim. Allah aşkına meseleyi saptırmayın. Bakın size dedim ki, ben size dedim ki Şaban Bey, size değil herkese
Tamam, yok tamam. Ben sizi itiraz ettiniz diye demiyorum. Ben sizi itiraz ettiniz diye demiyorum Faruk Bey.
dedim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonominin kitabını biz yazdık cümlesi üstten beylik abartılı bir cümledir. Dedim mi demedim mi?
Dediniz.
Bu cümle bugünkü ekonomik şartlarda kurulacak bir cümle değildir.
Tamam dediniz.
Hatalı bir cümledir.
Ama siz aynı zamanda millet aç aç söylemini de abartılı buluyorsunuz.
Aç söyleminde de sıkıntı var. Çok ciddi sıkıntı var.
Yani bu eve ekmek götüremiyor polemiği gibi bir şey ya.
Peki bırakın yanıt versinler bunu.
Açlık dediğimiz şey işte MÜSİAD'ın açıkladığı oranlar ya.
Yani Faruk Bey.
MÜSİAD'ın kendisi, pardon MÜSİAD diyorum.
Faruk Bey bakın.
Memur Sen.
Bakın.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün Memur Sen'e sorsaydı Türkiye'deki açlık sınırı ne diye
Bülent Bey bir müsaade eder misiniz?
Evet.
Şaban Bey bir tamamlasın.
zaten çıkacaktı bir şeyler.
Şimdi asgari ücreti konuşuyoruz. Bakın asgari ücret 2825 lira. İşte ne kadar artacak acaba? Yani 3500 lira mı olacak? 4000 lira olur mu? Yoksa 3300'de mi kalır? 3800 lira mı olur? Bakın 4000 lira olsa bile asgari ücret gerçekten Türkiye'nin bu pahalılığında yetmez değil mi?
Yetmez. Yetmez.
Komik durumda.
Yetmez.
Bakın bir taraftan asgari ücretin halen 2825 lira olan asgari ücretin Faruk Bey 2000 işte 3500 lira mı, 3800 lira mı yoksa 3300 lira mı olacağını tartışıyoruz. Ama bir taraftan da kamuoyuna ne yansıyor? İşte 3 maaş alan, 4 maaş alan, 5 maaş alan üst düzey bürokratlar haberleri yansıyor değil mi?
Rezillik. Tam bir kepazelik.
Eski siyasetçiler, eski milletvekilleri.
Tam bir kepazelik.